Ay ay, bu isim bulma işi beni iyice strese sokuyor. Yani bu gidişle oğlumuz isimsiz kalacak.
Ne yapalım Dudu Hanım, kabahat sende. Dünyada kimsede olmayan isim bulacağım diye tutturdun. Ama bu ne perhiz, bu ne lahana turşusuysa isim bulmak için sözlüğe bakıyorsun. <laughs>
Canım sözlükte baktığım her kelime isim değil ki. Ama isim olabilecek bir şey var mı? Değişik, kimsenin aklına gelmemiş. Onu arıyorum. Ama yok.
Bak, ben oğluma alakasız bir isim koyma taraftarı değilim.
Ay yani seni dinleyip Abdüllatif mi koysaydık?
En azından isimlerinden biri olabilir. Rahmetli babamın adı.
E tamam. Rahmetli babanın adı olmasına saygı duyuyorum ama böyle söylenmesi zor fani isimleri iyi değil. Oğlumun nüfus kağıdında bu ismin olmasını istemem. Öyle çağırmak da istemem onu.
Senin bulacağın ismi de göreceğiz bakalım.
Ah, sen de benim bulduklarımı beğenmedin. Ne güzel bir isim seçmiştim. Yortu. Ay kıyametleri kopardın, beğenmedin.
Hah, yortuymuş. Yortu, yortu, gel oğlum buraya. Kulağa hoş geliyor mu sor herkese. Yortudan isim mi olur? Hem zaten yortu bize özgü bir şey değil ki. Yabancıların kutlama günlerine deniyor.
Taci, ben periyim. Bizde yabancılar ve biz diye bir ayrım olmaz. Sadece ben kulağa pek hoş gelmedi diye vazgeçtim Yortu isminden. Ama itiraf et, anlamı çok güzeldi.
Anlamı güzel olsun istiyorsan yortu yerine bayram koy o zaman.
Taci, şu isim koyma işini bana bırakır mısın? Kızların ismini sen seçtin. Bırak da oğlumuzun ismini de ben seçeyim.
Hop hop, orada dur bakalım Dudu Hanım. Kızların isimlerini ben buldum ama aralarından bu ikisini sen seçtin. Ben Ayşe, Zeynep öyle isimler istiyordum. Sen ille de modern olsunlar dedin, bunları koydun.
Yine de sen fani isimler seçtin. Perilerin arasında böyle isim yok ki. Hiç sen duydun mu? Betüş Peri, Eda Peri.
Ha ha, insanları yabancılar bizler diye ayırmıyorum diyene bak. Faniler ve bizler. <laughs> Sanki bu ayrımcılık değil.
Sihirli günler. Peri de olsak, şatoda da yaşasak kapıyı çalmak diye bir şey vardır. Zırr, zırr.
Yani zili mi çalsaydım?
Ay bazen kafan nasıl çalışıyor?
O zır zır bebeğinizi uyandırır diye sihirle geldim. Affedersin.
Utan Dudu, utan. Kadıncağız ne düşünceli ne hassas davranmış. Özür dilemen lazım.
Ben şu isim meselesini halledeyim de siz de arkadaş arkadaşa oturup beni çekiştirin.
Ben mesajı aldım. Gidiyorum. Kapıdan.
Bir yere gidemezsin. Gel yukarı çıkalım da oğlumu gör. Sen bu nanköre bakma. Perihan, bak gelmezsen ölümü gör.
Dudu Hanım, yüksek müsaadelerinizle acaba yukarı çıkıp bebeğinizi bir şöyle görebilir miyim?
Buyurun.
Hadi gel Perihan gel. Gel gör bak. Öyle şeker, öyle şirin ki gel. Biz geldik.
Ay, ay, ay. Ah canım benim, şuna bak. Kocaman olmuş bu.
Sorma. Çabuk büyüyor. Her gün bir yeri şekilleniyor.
Biliyorsun Perihan teyze. Kardeşim doğdu doğalı annem bana dadı muamelesi yapıyor.
Ah, sen buna mı alındın?
E günaydın baba.
Kızım, Betüş çalışıyor. Annen 450 yaşından sonra her şeye yetişemiyor diye ben dedim Eda arada bir gelsin oğlanı oyalasın diye.
Canım, benim sana bir lafım yok ki baba. Ben de farkındayım. Onun konuşacak, kendini ifade edecek yaşa gelene kadar içimizden birinin onunla birlikte olması gerektiğini. Ama benim korkum ya anneme benzerse?
Bak kızım, benim ömrüm el verirse sizleri nasıl hanım hanımcık yetiştirdiysem oğlumu da öyle beyefendi yetiştireceğim.
Durun ya durun. O güne gelmeden önce bugünü düşünelim. Sen niye alındın bakayım kızım?
Bak Perihan teyze, ben kardeşimi çok seviyorum. Yani ne olursa olsun insanın bu yaştan sonra bir kardeşi olması çok güzel bir şey. Ama yani biz de kaç yaşında olursak olalım anne sevgisine, anne şefkatine ihtiyacımız var. Kardeşim doğdu doğalı annem bizi görmüyor bile. Ayrıca ben annemin bizim üstümüze bu kadar düştüğünü hiç hatırlamıyorum.
Aa, öyle söyleme kızım. Annen geç yaşta doğum yaptığı için biraz şaşkın. Yoksa sizleri de çok seviyor. Mazur gör.
Yok, göremem Perihan teyze. Bak, Betüş'ün başında 1000 tane dert var. Yok kredi kartı borçları, Ceren'in problemleri. Yani bütün bunlar olurken annem bir günden bir güne iyi misiniz, hoş musunuz diye bize sormuyor. Onun derdi varsa yoksa bizim fani kocalarımız. Bir de bizi onlardan ayırmak.
Bak Perihan teyze, bu oğlu var ya bu oğlu. Hepimizden daha değerli olacak. Göreceksin.
Ah kızım ah, biz hepinizi eşit sevdik. Hani 5 yaşında olsan anlayacağım. Niye çocukluk ediyorsun şimdi?
Biliyorsun baba, biz ikiz doğduk. Betüş'le annem ilgilendi, benle de Perihan teyze ilgilendi. Bu arada Perihan teyze, hazır gelmişken kardeşime biraz sen bakabilir misin? Ben de çok uzun zamandır Betüş'ü görmüyorum. Hem gidip onunla biraz sohbet ederim, hem de hava değişikliği olmuş olur.
Hoş git kızım, tabii tabii bakarım.
Ben de bakarım kızım, ben de bakarım.
Perihan teyze, sakın unutma, o çok değerli. Tamam mı?
Vallahi olmaz ya.
Ver şunu diyorum Ferhat.
Size yakışır mı hiç?
Bak ver diyorum vallahi Bak vallahi Betüş'ten yardım alacağım.
Aa bak bak. Vallahi olmaz.
Ver şunu bana.
Ferhat uzattın ama artık.
Oğlum görmüyor musun kendini? Git de bir aynaya bak.
Ya
Sabaha kadar ders çalışmaktan gözlerin hortlak gibi şişmiş Ferhat.
ben çalışmak istiyorum, izin vermiyorsunuz. Böyle şey görmedim ömrümde ya.
Olmaz. Madem gidip uyumuyorsun birazdan Leyla gelecek dışarı çıkacaksınız.
Aa ne saçmaymış.
Ya ver diyorum Ferhat, ver şunu. Ver.
Vallahi olmaz. Size hiç olur mu böyle?
Ay.
Herkes kendi işini yapsın canım.
Bak vallahi bir müşteri gelecek, bir rezalet çıkacak ha.
Hiçbir şey olmaz da. Şunu alayım ben önce bir.
Ver diyorum oğlum.
Oh.
Kolay gelsin.
Yo yo yo. Sandığınız gibi değil. Çalışma yasağı vardı o bakımdan.
Evet, yasağı delmeye çalışıyor da.
Evet.
Ver diyorum, ver.
Vallahi olmaz.
Ver diyorum. Aa.
Hah, Leyla da geldi. Ferhat da zaten çıkmak için seni bekliyordu Leyla'cığım. Hadi bakalım.
Yok. Hadi hadi ayak altında dolaşmayın. Hadi hadi gidin siz hadi.
Fark ettiysen zorla gönderiyorlar. Ne yapalım? Sağ olun.
Hadi bir şey değil. Hadi güle güle çocuklar, güle güle. Görüşürüz güle güle hadi. Yok oğlum yok yok yok.
Anlat bakalım, bugün annene gitmedin mi?
Gittim canım.
Ay kardeşimiz nasıl, ne yapıyor çok merak ediyorum. Ya bugün kafeden çıkar çıkmaz ilk iş anneme uğrayıp ona bakacağım.
Ayol siz de bir alemsiniz yani. Görmemişi kardeşi olmuş. Tövbe konuşturmayın beni. Ayol küçücük bebek bir günde nasıl değişir ki?
Aa, sen bir de annemi görsen esas o görmemişin oğlu olmuş oldu.
<clears throat> Saçmalama Eda.
Ya, İnanmıyorsan git bak. Oğlum da oğlum, oğlum da oğlum. Kadının ağzından başka kelam çıkmıyor.
Eda, kız sen kaç yaşındasın?
200 oldu herhalde. <laughs> 30 falan.
<laughs> Kıskanmıyorsun değil mi kız kardeşine?
Ne alakası var canım? Siz bana bir şey ikram eder misiniz? Şöyle sıcak soğuk.
Benim yavrum var.
Ay bu merdivenlerden in çık in çık yoruluyorum yani.
Ay Taci gel gel, bir isim buldum, sıkı dur.
Tamam, hoppa, heyecanla bekliyorum.
Element.
Buyur, nelement?
Sen hiç Element diye bir isim duydun mu?
Duymadım ama duymak da istemem.
Ama çok orijinal.
Eğer oğlumuza bu ismi koyarsan orijinal değil, marjinal olur. Hatta absürt.
Ama Kelimenin anlamı çok güçlü.
Kimyada öyledir o. Derhal bunu unut.
Aa, hiç de değil. Bak şimdi sesleniyorum mesela. Element, oğlum buraya gelsene. Bak ne hoş geliyor kulağa. Element, Levent. Ne güzel.
Levent koyalım o zaman.
Hayır koymam, Levent herkeste var, istemem.
5. Levent koyalım.
Aa, uzatma bakayım. Perihan nerede? Gitti mi, yukarıda mı?
Yok, Eda gitti. Oğlumuza Perihan bakıyor.
Eda mı? Eda nereye gitti?
Betüş'e gitti. Sıkılmış, hava almak istedi.
Ah, bak şu Eda'nın yaptığına, biricik oğlumuzu el aleme mi emanet etti?
Eyvah, el alem diyor yahu. Kabak yine benim başıma patlayacak.
Aman benim güzel oğlum. Aman benim tatlı bebeğim. Oy oy oy, sen ne şeker.
Gözlerime inanamıyorum.
Sen... Şimdi uykuya dalıyor, uyandıracaksın. Aferin.
Oğlumdan uzak dur.
Ne biçim konuşuyorsun sen Dudu? Ben senin düşmanın mıyım?
O daha küçücük bir bebek. Herkesin ona öyle her dakika dokunmasını istemiyorum.
Sen kıskançlığından bahane arıyorsun.
Aa, seni niye kıskanacakmışım ki?
İşte biz de bunu merak ediyoruz zaten. Sanki Eda'yı ben büyütmedim.
Aa, tabii ki büyütmedin.
Utan be! Utan! Utan! İkizlerin olduğu zaman benden yardım istemedin mi ha?
Tamam, yardım istediğimi inkar etmiyorum ama bu büyütmek demek değil.
Çocuklar okula gidene kadar ben gece gündüz bu şatoda kalmadım mı? İkisi bir arada çok yaramazlık ediyor diye Eda'yı alıp çoğu zaman şatomda bakmadım mı? Onu ben büyüttüm ben. Okula yazdırdım, parklara götürdüm, derslerine yardımcı oldum. Aranızda anlaşmazlık çıktığı zaman hep ben halletmedim mi?
Ay, o kadar çok şey yapmış mıydın?
Şuursuzluğu bırak be Dudu. Hatırlamaya çalış, hatırlamaya çalış. Eda küçücük bir bebekken annem Betüş'ü benden daha çok seviyor diye hüngür hüngür ağlarken ben yok evladım, Betüş çok uslu bir çocuk. Annenin ona bakmak çok işine geliyor, onu uyutmaktan zevk alıyor. Sen yaramazsın, o yüzden seni bana emanet ediyor demedim. Hatırlasana bunları, hatırlasana be kadın!
Ay ay ay, sinire bakın. Ay ne kadar da doluymuşsun. Ayol neleri hatırlıyorsun?
Ben hatırlamadım. Kızın hatırlattı.
Eda mı?
Oğlun doğduğundan beri gözün ondan başkasını görmüyor. Yaşları kaç olursa olsun senin iki evladın daha var Dudu. Unutma.
Ne demek istiyorsun sen şimdi?
Eda diyor.
Eda diyorum, Eda. Sen oğlunun üzerine böyle düştükçe Eda vaktiyle ona gösteremediğin sevgiyi hatırlıyor. Bu yaşında kardeşini çok sevmesine rağmen seni kıskanıyor.
Ay sahi mi? Ben böyle bir hatayı nasıl yaptım? Ve nasıl farkına varamadım?
Sen bunu gerçekten hiç düşünmedin mi?
Perihan, oğluma biraz bakar mısın? Ben Eda'yı bulmaya gidiyorum.
Buyurun. Afiyet olsun.
Ne alırsınız?
Eda'cığım bak ben işimi bitirir bitirmez hemen yanına geleceğim, tamam mı?
Hı? Yok canım, gerek yok. Ben zaten giderim herhalde.
Ay nereye gidiyorsun Eda?
Eve giderim. Sen işine bak.
Ama hayatım sen beni hiç engellemiyorsun ki. Bak ne olur geleceğim yanına diyorum. Hem beraber gideriz Eda'cığım eve, lütfen gitme.
Ay Betüş, akşam olmadı telefonla konuşur bir şeyler yaparız. Ben şimdi eve gitmek istiyorum.
Aa, Eda!
Hadi kolay gelsin.
Of, burası da amma kalabalık.
Anne neredesin?
Ay merak etme, görünmezim. Şimdi birazdan kapıdan giriş yapacağım. Aa, kolay gelsin.
Ay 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 kimler gelmiş, kimler gelmiş. Ay Dudu teyze henüz göremedik ama kızlar anlata anlata bitiremiyorlar. Allah analı bulursanız da babalı büyütsün.
<laughs> Sağ ol canım, sağ ol.
Ay ay lütfen buyurun şöyle oturun. Buyurun buyurun. Ay Dudu teyze size ne ikram edeyim Allah aşkına söyleyin. Aa buldum. Kayısı suyu süt yapar.
Ay yo, yo, zahmet etme, hiçbir şey istemem, bebek evde.
Hemen. Aa olur mu öyle şey canım, buralara kadar gelmişsiniz. Hemen getiriyorum.
Ah anneciğim hoş geldiniz.
Eda'yı görmeye geldim. Nerede?
Buradaydı ama az önce çıktı, eve gitti.
Sen seni sevmediğimi, sana ilgisiz kaldığımı mı düşünüyorsun?
Yok canım, ne alakası var? Ayrıca bu söylediğin çok çocukça.
Öyle mi? Aklından neler geçirdiğini gördüm.
Anne, sen gelip benim hayalime gizlice bakmaya utanmıyor musun?
Bak Eda, beklemediğim bir anda ikiz çocuk sahibi olmuştum. İlk defa anne olan, yanında annesi bulunmayan, acemi, genç bir kadın için iki çocuk sahibi olmak ne kadar zor bir şeydir biliyor musun? Üstelik o sıralar babanı da köpek yapmıştım. Annem de sizleri babasız bıraktığım için bana dargındı, benimle konuşmuyordu. Sen çok yaramaz bir bebektin. O yüzden de Perihan'dan yardım istedim.
Ben mi yaramazdım?
Anne ben uslu olandım. Betüş yaramazdı.
Hayır efendim, işte yanlış biliyorsun. Yaramaz olan sendin. Betüş'le çok ilgilendiğim için kıskanıyordum, biz de sana öyle söylemiştik. Çok yaramazdın hem de çok.
Anne.
Ay her şeyi hatırlıyorsun, bakalım bunu da hatırlayacak mısın? Sihirli atını alıp kaçan, gece gündüz bizi peşinde koşturan kimdi?
Bendim. Canım o sadece bir defa oldu.
Mamalarını yermiş gibi yapıp, lokmaları ağzında biriktirip, sonra da oyuncak bebeklerin ağzına tıkıştıran kimdi?
Ne bileyim ben onu hatırlamıyorum.
Okula başladığında bütün öğrencileri ve öğretmenini sihirleyip, soruların yanıtlarını çalıp, çalışmadığın halde bütün imtihanları sihirli kopyalarla geçip iyi not alan kimdi?
Evet ama ben onu öğretmenime itiraf etmiştim. Ayrıca bütün dönemi baştan okumak zorunda kaldım.
Ayol sen babanı bile kaybettin. Babanı alıp kaçırdın, sonra eve geldin. Anne babam yok, babam yok dedin.
Ha, yani sırf bu yüzden Perihan teyze bana baktı öyle mi?
Evet canım. Ben sana kızıp devamlı sihirli cezalar vermeyeyim ve senin de psikolojin bozulmasın diye... sen büyüyüp aklı başında bir genç kız olana dek Perihan teyze üstlendi senin bakımını. <laughs> Belki bütün bunları yapabilecek kadar olgun değildim ama seni Perihan'a teslim edecek kadar da çok seviyordum.
Annem ya.
Ayrıca seni bu kadar çok sevmesem 450 yaşından sonra doğurduğum oğlumu sana emanet eder miyim?
Etmezsin tabii. Özür dilerim.
Ben de seni bilmeden kırdıysam ben de özür dilerim. Ay gel. <laughs> Ay Element güzel isim ama değil mi?
Ne?
Element, Element. Artık kardeşinin bir isminde olması lazım değil mi? Element.
<laughs> Anne bak, ne yaparsan yap, çocuğun adını Element koyma. Element! <laughs> Olmaz o.
Güzel ama.
Hadi canım dalga geçerler sonra.
Element. Element. Ha, element, element.
Aa!
<laughs>
Olmaz.
Çilek bize yok mu?
Aman al abla, hatta hepsini al. Yani bunun hepsini bitirirsen böyle 35 kilo olacağım.
İster misin? Yok sağ ol.
Otursana Tuğçe abla.
Oturayım.
Abimler nerede biliyor musun?
Sınavdalar. Ben kağıdımı verdim çıktım.
Ne sınavı? İyi geçti mi?
Coğrafya. Ya iyi geçti ama önceki notum kötüydü. İnşallah düzeltecek bir not alırım.
Senin notların geçen sene süperdi. Ne oldu bu sene? Anlamıyorum. Anlıyorum aslında. Ama abim için değmez. Aslında değer. Ne kadar kızsam da onu seviyorum. Ama yani hani Tuğçe ablanın pozisyonunda olsam diyorum.
Bir şey demene gerek yok Çilek'ciğim. Ben her şeyin farkındayım.
Neyin farkındasın mesela? Biraz şuraya gelir misin?
Niçin?
Konuşmak için. Sınavı nasıl geçti?
Güzel.
Doğru mu söylüyorsun?
Niye yalan söyleyeyim ki? 9 sorudan eminim.
Bu sınavdan çok iyi not alman lazım. Öteki sınavın çok kötü.
Biliyorum Cem.
Demin her şeyin farkındayım dedin. Acaba farkında mısın? Ben senin hala dostunum.
Öyle mi? Bak işte bunun farkında değilmişim. Ya dünya yanındayken nedense hiç konuşmuyorsun. Selam bile vermiyorsun.
Seni üzmemek için selam vermiyorum.
Neden üzülecekmişim ki?
Eğer üzülmeyeceksen sana selam veririm. Eğer dünya ile beni beraber gördüğünde kaçar gibi gitmeyeceksen seninle konuşurum. Ben seni arkadaş olarak çok seviyorum ve ben seni kaybetmek istemiyorum.
Ben de seni arkadaş olarak çok seviyorum Cem ama nedense senin için önemli olmadığımı düşünüyorum.
Saçmalama, gel buraya.
Artık bazen okul maçlarına üç kişi gidebilecek miyiz?
Dördümüz olabilir mi? Benim bir erkek arkadaşım var.